Sultan arkadaş bize.
Merhaba, bu sefer çok uzatmadan yeni videoyu atıyorum. Bugün e, sabah kalktım, spora gittim çok şükür. E, şey, kay- kaydım dolmuştu benim, yani bitmişti. iki aylık süren bittiği için. E, şimdi bu hafta tekrardan yeniledim. Sabah da yedi buçuğa alarm kurmuştum ama kalkamadım tabii ki. dokuz buçukta gittim. Sabah da Selim beşte uyanıp anne oyun diye tutturdu. İlk şöyle kalkıyor. E, anne kakam var diyor. O öyle deyince ben mecbur kalkıyorum şimdi altına yapmasın diye. Ama onun asıl amacı kaka değil, kalkıp oyun oynamak. Neyse zar zor yatırdık onu gece beşte. Ee, bu sefer gece beşte kalkınca yedi buçuktaki alarmı duymamışım asla. Bir kalktım sabah böyle sekiz, sekiz buçuk. İşte kalktım, Selim'in kahvaltısını hazırladım falan. Babasının kahvaltısını hazırladım. Ee, onları evde bıraktım. dokuz buçuk gibi, dokuz, dokuz buçuk gibiydi. Ee, spora gittim. İşte bir saat spor yaptım. Pazara uğradım, markete uğradım. Ee, eve geldim. Sonra kahvaltımı yaptım. İşte biraz Selim'le oyun falan oynadık. Ee, eşim de şimdi öğle arasında on iki buçuk gibi falan onlar çıktılar. Ee, kayınvalideme gittiler. Selim bugün akşama kadar orada kalacak. Ee, akşam babası alıp dönecekler onu. Ee, şimdi işte bugün ne yapacağım? Önce bir kahve yapacağım <laughs> kendime. Ee, diyete bu hafta adam akıllı devam etmeye karar verdim. E, çünkü geçen videoda şey demiştim. Selim'in işte doğum günü e, ayı olduğu <laughs> için, yani doğum günü ve birçok misafir çağırdık. İşte annemleri çağırdık, kayınvalidemleri çağırdık, görümcemleri çağırdık. İşte birkaç bir arkadaşımızı falan çağırdık. Sürekli bir misafir olunca bir de artık ben böyle bir şey yapmak istemiyordum. Yani böyle e, yemek fikrini kafamdan çıkarmak istiyorum. Yani hani şey yapmak için. Şimdi dikkatli beslenince e, sürekli onu düşünüyorum çünkü işte taze fasulye yapayım, şunu yapayım, bunu yapayım, şunun yanına salatasını yapayım, şöyle yapayım, böyle yapayım. O benim kafamı bayağı bir yormuştu. O yüzden ben geçen ay hiç dikkat etmedim. Spor falan da yapmadım. Ee, şimdi bu hafta tartıldım. Baktım üç kilo, hatta üç buçuk kilo, kilo geri almışım. Ee, onun için dedim ki hemen bir acil toparlanayım. Bu hafta tekrardan başladım. Şimdi bugün de güzelce kahvaltımı yaptım, sporumu yaptım çok şükür. Ee, şimdi ara öğünümü yapacağım işte kahve, bir de yanına e, bar çıkaracağım. Onları yiyeceğim. Ee, Selim gelene kadar da bir evi silip süpüreceğim. Çok böyle detaylı bir şey yapmayacağım. Yani canım çok istemiyor bugün temizlik falan yapmak. Ee, hazır bunları yapıyorken de dedim videoya çekeyim. Çünkü Selim artık telefonu gördüğü anda e, direkt istiyor telefonu. Yani benim o, benim o diyor. Hani açmıyorum tuş kilidini o alınca. E, işte sayılara basıyor. Geçen böyle ayarları değiştirmiş. Telefonun ayarlarını nasıl yaptıysa bilmiyorum yani. Onu değiştirene kadar, ben de düzeltene kadar <laughs> bayağı bir çaba sarf ettim. Ee, öyle olduğu için telefonu onun yanında çıkarmıyorum. Yani telefonla işte fotoğraf çekmiyorum, e, video çekemiyorum. Direkt gördüğü gibi istiyor.
Hazır dedim o da evde yokken e, böyle yaptıklarımı falan videoya çekerim. E, bir de temizliği bitirdikten sonra da bir tane şapka siparişim var. Böyle çok tatlı e, şey var. İngiliz şapkaları oluyor ya, örgü, e, önü böyle fırfırlı gibi falan. E, bir tane ondan sipariş almıştım. Onu devam ettireceğim. Yarısına kadar geldim. Bir yarısı kaldı. Pazartesi onu da kargoya vereceğim. O yüzden bugün de oturayım onu yapayım Selim gelene kadar. Normalde akşam da kardeşim gelecekti bize iş çıkışı. Ee, ama biraz hastaymış, Selim'e bulaşmasın diye. O yüzden e, o da iptal oldu. Yani akşama kadar tekim. Böyle tek olduğum zamanları da çok <laughs> seviyorum. İnsan gerçekten arıyor bazen ya. Hani şimdi cuma günleri eşim e, annesinin o tarafta, yani eski mahallesinde arkadaşlarıyla görüştüğü için e, annesinin o tarafına gidiyor işte, annesinin oturduğu yere. Ay çok uzattım. <laughs> Neyse. Selim'i de götürünce bana bazen şey oluyor ya, hani çok iyi geliyor. Çünkü akşama kadar evde kalmak, hani hem kendi işlerimi ayarlıyorum, işte pazara gidilecekse pazara gidiyorum, oturuyorum kendim rahat rahat örgümü örüyorum, işte yemek yapmıyorum en güzeli. Çünkü Selim olunca şimdi ona da yemek hazırlamam lazım. Ee, geçiştirmemek lazım yani o Selim'in yemeklerinde. O yüzden adam akıllı şeyler yapmaya çalışıyorum ama çok zamanımı alıyor. Şimdi bugün mesela kendime bir şey yapmayacağım. Salata yaparım sadece akşam. Mercimek haşlarım, koyarım üstüne. Tamam oldu bitti yani. Öbür türlü bayağı bir zahmete giriyorsun. Zor oluyor. Neyse öyle işte, çok uzattım. <laughs> Ee, şimdi gidip kahveyi yapacağım. Bir de e, kahvenin yanında da bugün e, Deli diye bir marka çıkmış. E, şeker ilavesiz işte e, çikolata gibi böyle. Geçen hafta e, BİM'e gelmişti. Bir tanesi on beş liraydı. Aldım. E, çikolatalı hurmalı, yok şey portakallıydı o benim aldığım. Ben de çikolatalı portakallı şeyleri çok seviyorum. Böyle o Cino'nun tadını veriyor ya. Ondan sonra bir bakayım dedim, Trendyol'da falan varsa sipariş vereyim çoklu paketini. Trendyol'da iki yüz elli küsür liraydı. Kendi sitesine girip baktım. Orada on iki tanesi yüz yetmiş lira. Yani BİM'dekinden de daha düşük fiyata geliyor. Oradan işte böyle bir paket toplu direkt o deli barlardan aldım. O bayağı hoşuma gitti. Şimdi kahve içerken de gösteririm zaten. Yani şimdi kahvemi yapacağım. Şuradan bir bardak seçelim. Şu büyük bardağı seçelim. İki tane. Ya da <laughs> şunu seçeyim ya. Bunu seçeyim, sonra ikindi vakti bir kere daha kahve içerim. Şimdi başlatmadan e, ben kullandığım kahveleri söyleyeyim. E, şu an bu Tchibo'yu yapıyorum ama sanırım bu Tchibo e, Instagram'da öyle görmüştüm. Boykot. E, o yüzden bir daha alırsam iyice bir araştıracağım. Hangisi boykot hangisi değil. Bunu almayacağım bir daha. E, ama öyle hatırlıyorum. Tchibo boykottu diye hatırlıyorum. E, onların şu kahveleri, Julie Main kahvelerini çok seviyorum. E, bunlar sanırım boykot değil. Bunları çünkü hiçbir yerde görmedim. E, ama buna çok uzun zaman önce almıştım. Bir yaklaşık bir iki ay önce falan toplu almıştım. E, o yüzden hani kahve ihtiyacım olmadığı için şu an kahvelere bakmadım. Hani hangisi boykot hangisi değil diye.
Ee, ama bunu bence değildir muhtemelen çünkü hiç görmedim. Ee, bunların çok seviyorum kahvesini. Şu biraz daha hafif, bu biraz daha ağır. Ee, ama ikisi de çok güzel. Alınca her ikisinden de mutlaka alıyorum. Ee, şimdi bu makinede de en çok ben cappuccino'yu seviyorum. Böyle ne ağır ne hafif. Tam ortası. Başlatıyorum. Kahvem hazır oldu. Bu makine çok ses çıkarıyor ya. İyi güzel de yani çok fazla ses çıkarıyor. Selim uyurken yaptığımda bayağı tırsarak <laughs> yapıyorum o yüzden. Ee, şimdi böyle barları da çıkardım. Ee, bunun böyle kutusu böyle. Ee, on ikili pakette. Şekersiz. Ee, ben yarım bar yiyorum kahvenin yanına. Yarım yetiyor zaten yani. Bayağı büyük çünkü. Ee, şimdi önce bir kahvemi içeyim. Biraz bir keyif yapayım. Ondan sonra temizliğe başlayacağım. Kahveye girişmeden de, e, önce bir detoks suyumu yapacağım. E, bu da üç dilim limon, yarım portakal, e, bir tane zencefil, e, şey tarçın. <laughs> Şu da, e, kök zencefil. E, bunların hepsini iki litre suya koyacağım. Biraz bekleyeceğim. Normalde akşam yapsam daha iyi olacaktı ama akşam unutmuşum yapmayı. E, şimdi pazardan da taze portakal aldım. E, suyun içine koyacağım. Bir birkaç saat sonra akşam böyle, e, bunu bitiririm. Güzel olur.
Temizlik, e, salonu ve Selim'in odasını bitirdim. E, mutfak, ara ve e, yatak odası kaldı. Onları da dedim ki önce bir ara öğün yapayım çünkü bayağı acıktım. E, ara öğünümde de şey yapacağım, naneli ayran yapacağım. Bu e, bizim yukarıda bir böyle kahvaltı çiftliği, yaylacık çiftliği diye bir dükkan var. Böyle genelde kahvaltılık malzemeler satıyor ama böyle sattıkları şeyler çok kaliteli. Geçen oranın yoğurdunu almıştık. Çok hoşumuza gitti. E, hatta misafirlere bir kere çıkarmıştım. Onlar ev yoğurdu zannetti. Böyle şimdi biraz o yoğurt da ekşimiş. Öyle yoğurt daha çok seviyorum, böyle ekşi yoğurt. Ee, onunla naneli ayran yapacağım. Bu da e, yaş nane. Ben geçenlerde şöyle bir makine almıştım. Ee, ne makinesi buydu bu? Smoothie makinesi. Ha, aynen. <laughs> E, genelde sağlıklı tarifler <laughs> yapıyorum. E, işte, işte elma, yeşil elma, salatalık, maydanoz falan bunları böyle makineden geçirip e, içiyorum ara öğünde. E, geçen bir, şimdi bunun buz kırma özelliği varmış. Ben o yüzden aldım. Bu Homend'inki. E, buz kırma özelliği vardı diyordu. Buzda hiç denemedim. Hani zaten kıştayız, böyle soğuk şeyler aramıyorum diye. Ama geçen bir misafir gelecekti yine, işte limonata yapacaktım. Buzlukta portakalım ve limonum vardı. Onları mesela geçirmeye çalıştım. Kırmadı, yani parçalamadı onları. Biraz da böyle koku geldi. Hani o motor kokusu vardır ya, o koku geldi. Neyse dedim çok zorlamayayım. Normal şey e, blenderda yaptım. E, işte öyle şimdi naneli ayran yapacağım. Naneleri bunun içine atıyorum. E, kuzenim de almış şey smoothie makinesi. Şey diyor, biz hep atom yapıyoruz diyor. <laughs> Mersin atomu işte bal, bisküvi, muz, süt falan onları karıştırıp yapıyorlarmış. Çok güzel oluyormuş ama e, ben daha hiç denemedim öyle şey. Hep böyle işte yeşillikli meşillikli falan bir şeyler yaptım. E, ama bu görüntüsü falan bu makinenin hoşuma gitti ya. Kullanması da kolay. Bir de iki tane bunun şeyi var. Şu e, ne denir buna? Suluğundan iki tane var. Gerçi ben tek yapıyorum. Semih falan uygulamıyor da. Niye girmedi bu? Hı, başlıyoruz. Biraz da su koyayım içine. Sulamış. Biraz da tuz koyayım.
Bir daha bardak kirletmeyeceğim. Bunu da içeceğim direkt. Hiç bulaşık çıkaramam vallahi. <laughs> Ay bazen mesela bütün evi yapıyorum işte makineyi e, doldurmuş oluyorum, işte bulaşıkları çalıştırıyorum, maki-, bulaşık makinesini. E, her şey tertemiz, ter, tezgahın üstü tertemiz falan, çay içeceğiz mesela. Yani o zaman bardak çıkarmamak için, bardak kirletmemek için e, plastik şeyde içiyorum. Plastik bardakta <laughs> içiyorum. Sonra çöpe atayım, bir daha bulaşık çıkmasın, o kadar temizledim diye. Şimdi ara öğünde de iki tane şöyle bisküvi kalmış. Bu Etform'un şeyi mahlep, chia ve çörek otlu e, bisküvisi. İki tane ondan yiyeceğim. Bir de birazcık da beyaz leblebi yiyeceğim. Beyaz leblebi ben çok severim. Ayranlı falan çok güzel oluyor. Bunları yiyip kalan yerleri de yapıp sonra artık kendi keyfime bakabilirim. Görüşürüz. Evet, işlerimi bitirdim çok şükür. Tertemiz bir evde oturuyorum şu anda. <laughs> Mis kokuları geliyor. Ee, bugün işte yerleri silerken geçen gün Bingo'nun Mutlu Yuvam yüzey temizleyicisini almıştım. Onun kokusu çok güzel. Böyle onunla silince evi gerçekten insan böyle bir huzur doluyor. O güzel kokusu insanı <laughs> mest ediyor diyeyim. Ee, şimdi oturdum işte kendime bir tane daha böyle küçük azıcık bir kahve yaptım. Çok uykum kaçmasın diye. Çünkü benim önceden böyle değildi. Mesela kahve hiç bana mısın demiyordum yani uy- uyku konusunda hani gece yatabiliyordum. Şimdi bu son zamanlarda akşam vakitte kahve içeyim, gece uyuyamıyorum. O yüzden e, bunu içtikten sonra yemekten, akşam yemeğinden sonra papatya çayı yapacağım. Akşam rahat uyuyayım diye. E, öyle işte köşeme oturdum. Şimdi örgüme başladım. Malzemelerimi aldım yanıma. E, şu şapkayı geçen gün Instagram'da paylaşmıştım. Hani sipariş vermek isteyen olursa sipariş verebilir diye. E, işte bundan bir şey siparişim geldi. Bu Selim'inkiydi. Ben örnek olsun diye de bunu sakladım, vermedim kimseye. Ee, bayağı hoşuma gitti. O zaman bebekken taktığında Selim'e çok yakışıyordu. Bir de böyle tombik yanakları falan var. Hani saçları sarıydı. Hala gerçi tam sarı değil de kumral yani Selim. Ee, işte bunu şimdi yanında örnek olsun diye, model olsun diye tutuyorum. Ee, şöyle su yeşilini örüyorum bunu. Bu böyle İngiliz bebek şapkası diyorlar yani ben öyle biliyorum. Ee, arkası böyle düz. Bu şimdi örünce böyle dik duruyor da e, zamanla çocuk bebek taktıkça onun kafasının şeklini alacak. Ee, ön tarafı da böyle fırfırlı. Ben bunun desenini, modelini falan çok beğeniyorum ve bebeklere gerçekten çok yakışıyor. Ee, işte onun bunun siparişini almıştım. Hadi Elif bağla. <laughs> Çok uzattım yine, neyse.
Ee, işte bu akşam bunu bitirmeyi planlıyorum. Muhtemelen biter zaten. Ee, çok zor, uzun sürecek. Hani battaniye kadar mesela uzun süren bir şey değil. Ben battaniye sipariş aldım da yani neredeyse bir ay falan sürüyor. Çünkü Selim olduğu için e, şimdi ben gündüz örmüyorum. E, çünkü hani onunla ilgilenmem gerekiyor. Yemeği, evin temizliği, işte evin işte eksikleri, dışarı çıkıyoruz, geliyoruz, Selim'i oyalıyorum falan. O yüzden gündüz e, elime örgü almıyorum. Sadece işte Selim öğlen uyuduğu zaman kahve yapıp kendime işte biraz bir örgüme oturuyorum. O yüzden battaniyeler bende biraz geç bitiyor. Bir tane e, kadın takip ediyorum mesela. Kadın her gün bir çanta atıyor. Abi benim bir çanta bitirmem yani o da belki iki haftaya falan <laughs> bulabilir. Çünkü sadece akşam Selim uyuyunca yapabiliyorum. O da akşam hani Selim uyuduktan sonra bütün vakit bana kalmıyor. İşte çamaşır makineye atmam gerekiyor. Bulaşık makinesini çalıştırmam gerekiyor. Bir mutfağı, ay ne düştü? <laughs> Bir e, tezgahın üzerini falan toparlamam gerekiyor. Varsa işte Semih'e öbürsü güne sandviç yapıp iş yerine gönderiyorum falan. O yüzden tüm akşam da bana kalmıyor aslında. Ve ben akşamları da çok geç yatıyorum ya. Bunu değiştirmek istiyorum ama bir türlü yapamam. Herhalde artık biyolojik saatim oluşmuş. Sabah kaçta kalkarsam kalkayım ben gene bir buçukta, iki buçukta, bazen üçte falan yattığım oluyor. Ee, çünkü Selim uyuduktan sonra biraz da oturalım istiyoruz. Bir şeyler izliyoruz, işte bir şeyler yiyoruz, içiyoruz. Bir bakıyorum saat bir buçuk. İşte evi toparla, et, işte her şeyi kaldır. Bakıyorum iki, iki buçuk. Sabah da mecbur Selim zorluyor yani kalkayım diye. Mecbur işte erkenden kalkıyor. Selim de sekizde falan, sekiz buçukta e, uyanıyor. Öyle işte. Bunu yapacağım bu akşam, bitireceğim. Ee, şimdi akşam yemeğine biraz daha var. Biraz akşam yemeğime kadar örerim örgü. Belki televizyondan falan bir şeyler açarım. Bir film açarım kendime ya da bir dizi. Daha sonra işte salatamı yapıp akşam yemeğimi yerim. Ee, yatarım. Böyle şuradan gözüküyor. Bu, bunu da böyle koydum yanıma. Tatlı oldu. Böyle romantik bir ortam oluşturdum. <laughs> Ee, bunu Linens'ten almıştık biz. Hepsi burada da e, kampanya vardı. iki al bir öde. E, görümcem de seviyor böyle şeyleri. Onunla beraber aldık. Bu kaça geldi? yüz yetmiş liraya falan geldi işte bir tanesi. Bence yani piyasaya göre uygun yani. Bakıyordum böyle bir şeylere. Daha fazlaydı fiyatı. Ee, bir de bu mumlu falan değil. Alttan e, şeyi var. Tuşu var. Böyle kapanıyor. Küçük bir led ışık var içinde. Ee, böyle yapıyorsunuz. Açılıyor tekrardan. Yani şuradan da sadece pilini değiştirseniz yeter. Yani ışığı değil, sadece pili değiştiriyorsunuz. Öyle, bu çok hoşuma gitti. Öyle söyleyeyim. Şu tabakları da yeni şey yaptık. E, taktık. Bunları arkadaşım geçen sene ev hediyesi olarak getirmişti bize. Ama ben e, bu tabaklardan birkaç tane daha almak istiyordum. Hani duvarda daha çok dursun diye. E, ama gidip alamamıştım bir türlü. Biz dedik ki takalım artık, hani orada burada telef olmasın. <laughs> Ve çok hoşuma gitti. Evet, bir ara ben çok saçmalamışım. Çok saçma yerlere <laughs> gittim. Konuşasım çok varmış. Saçma saçma şeylerden bahsettim. Neyse, oraları keseceğim. <laughs> Ee, öyle çok uzatmadan yeni videoyu attım şükür. İşte Selim olmayınca kolay oluyor video çekmek ama e, Selim olunca biraz zor oluyor. Çünkü dediğim gibi telefon direkt istiyor. E, bir de şeyi anlatayım son olarak. E, şimdi bu iPhone'da e, acil arama kısmı var. Oraya işte e, böyle tanıdıklarınızı kaydedebiliyorsunuz. Sizin telefonunuzun e, tuş kilidini açmadan acil aramalardan aramalara gereken kişiyi arayabiliyorlar. İşte ben annemi, babamı bir de Semih'i kaydetmiştim. E, Selim de artık işte hani öğrenmiş oraya girmeyi. E, tuş açık olmadığı halde oraya girebiliyor ve sürekli annemi babamı arıyordu. Onlar en üsttelerdi. E, sürekli onları arıyordu. Bakıyorum günde böyle otuz kırk defa falan aramış. Neyse onları kaldırdım. Dedim ki bari Semih kalsın. Yani bana bir şey olursa <laughs> en azından Semih'e ulaşabilsinler. Semih kaldı. Sadece Semih olduğu için bu sefer Selim <laughs> sapık gibi Semih'i aramaya başladı. Ama günde böyle elli altmış defa falan arıyor. Yani benden kaçırıyor telefonu. Mesela ben iş yapıyorum, fark etmiyorum telefonu aldığını. Ee, orada Semih'i arıyor. Semih açtığında da şey yapıyormuş. Sadece Selim <laughs> ses vermiyormuş. Sadece nefes alıp veriyormuş. Semih diyor ki sapık gibi diyor, beni günde elli defa arıyor. Beni de kaldır oradan dedi. Mecbur Semih'i de kaldırdım. Bak öyle işte yani bir inşallah telefonu bir bırakabilirse çocuk. Yani şeyi açmıyorum, yani tuş kilidini açmıyorum. Sadece o girip e, fotoğraf falan çekiyor Selim. Bir de bu son zamanlarda ben televizyonu da e, kestim Selim'den tamamen. Tamamen demeyeyim de yani yalan <laughs> söylemeyeyim. E, bu son zamanlarda değil, geçen yazdan beri. Şimdi yazın biz televizyonu yukarı kata çıkarıyoruz. Yukarı katta olduğu için izlemiyoruz televizyon. Yani sabah, gündüz e, açmıyordum televizyonu. Yani yukarı çıkmaya üşeniyordum. Sonra işte Selim öyle gündüz hiç televizyon izlememeye başladı. Akşam da burada yemeğimizi yiyorduk. Bazen işte Selim yatana kadar burada takılıyorduk. Oyun falan oynuyorduk. Selim yattıktan sonra biz yukarıya çıkıp televizyon izliyorduk. Ee, öyle Selim hiç televizyon izlemedi. Sonra baktım ben ona bağlıyorum açıkçası. Ee, konuşması Selim'in artmaya başladı, hızlanmaya başladı. İşte gün içinde televizyon izlemediğimiz için hep kitap okuyorduk. İşte oyun oynuyorduk, etkinlik falan yapıyorduk, böyle boyama, moyama bilmem ne falan filan. Ee, televizyon olmayınca hayatımızda e, Selim'in konuşması gerçekten arttı. Yani kelime haznesi arttı, işte bir şeylerin böyle farkındalığı arttı. Ben televizyona çok bağlıyorum. Ee, onun faydasını gördüğümüz için de şimdi de mümkün mertebe televizyon izletmemeye çalışıyorum. Yani televizyon hem televizyon işte çizgi film vesaire. Şimdi televizyon aşağıda, kış olduğu için şimdi aşağıda takılıyoruz ama e, gene açmamaya çalışıyoruz televizyonu. E, ve mesela televizyon izlemedikçe televizyona olan talebi de azalıyor. Şu an mesela e, eğer ben üşenip hani e, tamam hadi biraz izlesin de ben de işimi yapayım dediğimde bir çizgi film falan açarsam e, öbürsü gün mesela açmadığım halde Selim talep ediyor. İşte kumandayı getiriyor aç aç diye. Ama hiç açmazsam televizyonu unutuyor ve e, aç aç diye tutturmuyor. Ve bence sanki biraz daha sakinleşmeye başladı e, televizyonsuz. Yani önceden daha hırçın oluyordu, ağlıyordu her şeye, işte küsüyordu falan. Şimdi gene hala küsmesi falan var, hırçınlığı biraz daha var ama eskisi kadar yok. İşte böyle oyalamaya çalışıyorum bir şekilde onu. Mesela Eğer hava güzelse sık sık zaten dışarı çıkıyoruz. Ee, birlikte kek yapıyoruz. Kek yapmayı çok seviyor. Ee, ondan sonra işte banyoda mesela çok artık yorulduysam böyle, çünkü Selim evde biz ikimiz olduğumuzda bana çok bağlı. Yani peşimden asla ayrılmıyor. Ee, işte banyoda mesela azıcık bir su açıyorum. İşte e, merdivenini oraya koyuyoruz. Arabalarını getiriyoruz. İşte böyle bir tane küçük Legosu var. E, kova gibi bir şeyi var o Lego'nun. E, onunla oynuyor. Onunla bir, yani neredeyse bir on beş yirmi dakika e, vakit geçiyor. Bana böyle bir kahve içmelik vakit çıkıyor. <laughs> Bayağı iyi oluyor. Neyse çok konuştum yine. Çok konuşasım varmış dediğim gibi. Öyle işte e, benim anlatacaklarım, göstereceklerim bu kadar. E, İnşallah yine çok uzatmadan e, bir video çekip paylaşmak isterim. Çünkü hoşuma gidiyor böyle. Çok izlenmese de e, bize hatıra kalması, böyle ileride açıp açıp bakmak e, hoşuma gidiyor. Aslında Selim telefonu işte şey yapmasa, salça olmasa onu böyle çekmek isterim. Çünkü hani bir yerde kalsın. Çünkü videoları nerede saklayabiliriz yani. En azından YouTube'da kalsın ki ileride e, o da açıp kendi çocuklarına göstersin. E, öyle teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.